Düzce Üniversitesi Spor Bilimleri Fakültesi Spor Yöneticiliği Bölümü Spor Medyası Dersi öğrencileri ve öğretim üyesi Doktor Ömer Sivrikaya Düzce TV ailesini ziyaret etti. Üniversite öğrencileri sordu. Düzce TV Yönetim Kurulu Başkan Vekili Timur Erdem, Haber Merkezi'nden Atilla Keskin, Teknik Müdür Rahman Çabuker ve haber spikeri Ayşegül Aydın yanıtladı. Dijital yayıncılık, sosyal medya haberciliği, yayın politikalarının nasıl belirlendiği konularında merak ettikleri soruları aktaran üniversite öğrencileri, haber spikeri Ayşegül Aydın'dan da canlı yayın tecrübeleri hakkında bilgiler aldı.
Örnek veriyorum. Spiker, kadın spikerlerin eksikliği var gibi. Bunu nasıl arttırabilir mesela? Ülkemiz bunu nasıl arttırabilir? Burada olmak isteyen arkadaşlarım var belki. Onlara nasıl bir yol önerebilirsiniz? Nasıl bir yol izleyebilirler de sizin gibi buralara gelebilirler?
Evet. Şöyle bir şey, tematik kanallarda genelde NTV gibi, NTV Spor gibi kanallarda bir sürü kadın spiker var, spor spikeri var. Bunlar zaten birebir futbolcularla da tanışıyorlar, maçlara gidiyorlar, şey yapıyorlar ama yerelde az. Yerelde biraz daha tabii
Yaparsın o işte çok pahalıya mal olur. Zamanında, yaşında, sizin yaşınızda yapacaksınız. Biz yapmıyoruz değil, biz her gün yapıyoruz hata. Belki yüzlerce yapıyoruz.
Evet.
Yani onu yapmak zorundayız. O insanın şeyini, yani çok o kadar şey yapmamak lazım, kasmamak lazım. Yeter ki kalbinizi
Spor spikerimiz vardı. Hem muhabirlik yapıyordu Şeyma ile Leyla. Bunlar gidiyorlardı Bolu Spor maçına şeye falan. Bunlar kendileri istedikleri için yapıyorlar. Genelde istemiyorlar. İsteyenler de NTV gibi, Habertürk gibi onlar tematik kanal, haber sunan kanalları spor bölümlerinde zaten çalışıyor. Onlar kendileri istiyorlar. Bizim Şeyma da
Başka bir şey olsun. İnsan gelişerek kendini hatalar yaparak kendini tamamlamak zorunda. Biz de hep hata yaptık. Hep hata. Gençlikte öyle değil mi hocam? Hata yapa yapa olgunlaşıyoruz.